Şia mezhebinde olanların bazıları Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Ayşe'yi sevmiyor. Ve hatta namazda bile lanet okuyorlar. Bunların vebali kimedir? Bunların önderlerine mi yoksa bunlara körü körüne inananlar, araştırmayanlar mıdır? Bu şekilde ölenlerin durumu ne olur? Allah katında affı var mıdır? Evet. Bu şekilde ölenlerin tamamı imansız gider. Allah katında da affı kesinlikle yoktur. Neye dayanarak söylüyoruz? Hadislere dayanarak söylüyoruz. Ve ayetlere dayanarak söylüyoruz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ı işaret eden ayetler vardır. Ve onun sıddıklığını Cebrail aleyhisselam müjdeleyerek Allah katından peygamberimize getirmiştir. Ve Resulullah Efendimiz buyurmuştur ki Ebu Bekir'i sevmek imandandır diye. O benim kardeşimdir diye. Resulullah canını her şeyini ona emanet etmiş. Ömer ona keza. Hazreti Ayşe ise İslam'ın en büyük alimi, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın kızı, Resulullah'ın en büyük hizmetçisi. Resulullah Efendimiz ne çektiyse aynı yükü Hazreti Hatice annemiz, Hazreti Fatıma annemiz ve Hazreti Ayşe annemiz çekmiştir. Bunlar İslam'ın en üstün kadınlarıdır. Üstünlük derecesinde İslam alimleri, bak ayette geçen Asiye validemiz ve Meryem annemiz ki belki kadından peygamber varsa bu ikisi peygamber olabilir diyor. Ona rağmen ikisinin üstünlüğünü onlardan daha büyük görmüşlerdir çok İslam alimi. Bu cahillerin işidir. Şia'nın işi değildir. Biz ehli sünnet vel cemaat itikatı olarak Şia mezhebine de diğer mezheplerden de kim olursa olsun La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen kardeşimizdir deriz. İstediği kadar hatası olabilir. İstediği kadar günahı olabilir. Kendi işidir deriz. Eğer öğrenmek isterse, doğruyu bulmak isterse oturur ona ilmi mücadele, kelam ilmi, hadis ilmi, fıkıh ilmi ve mantık ilmiyle Kur'an-ı Kerim'in delillerini getirerek onlara doğru yolu bulması için yardımcı oluruz. Ama inat eden insandan kimse başa çıkamaz. İnat ederse hiçbir şey diyemeyiz. Bu hataları yaptıklarını biliyoruz. Bu yanlışları işlediklerini biliyoruz. Günahkar ve kafir olacaklarından şüphemiz yok. Ama buna rağmen yüzlerine siz günahkarsınız, siz kafirsiniz demeyiz, mücadeleye girmeyiz. Dua ederiz ki Cenab-ı Allah, çünkü iman ehlidir, kardeşimizdir, Allah'a inanmıştır, doğrulsunlar diye. Burada çok önemli bir nokta var. Dikkat ederseniz bu düşünce içerisinde olanlar Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı caminin içerisinde katletti. Bu düşüncenin içerisinde olanlar Hazreti Osman Efendimiz'i, koca halifeyi, Resulullah'ın damadını, Zinnureyn'i Kur'an okurken, daha bundan ötesi var mı? İslam'ın halifesi, Resulullah'ın damadı Kur'an okurken şehit ettiler. Hazreti Ali Efendimiz'i sen yalnızsın diye öldürenler onun peşinden gittiklerini iddia edenlerdir.
Onlar yaptılar bunu. Hazreti Osman'ın kanını aramadın. Adaleti tecelli ettirmedin diye. Yani dün Osman'ı şehit etmiştiniz. Bugün de bakın dikkat ederseniz ben size sohbetlerimde bir senedir ne diyorum? Hele son üç aydır Safer ayı geliyor, yeni Kerbelalar önümüzde diye. Kerbela'dan kastım bugün Hüseyin'i olan ehli sünnet ve cemaat itikadındaki Müslümanlardır. İşte onlar Suriye'de kendini Müslümanım diyen, hakkı temsil ediyorum diyen insanlar tarafından öldürülüyor. Onların hepsi esas Yezid olan onlardır. Öyle inanmışlar. Hakikati gözleri görmüyor. Görmeleri için Cenab-ı Allah inşallah şifa versin. Bu çok kötü bir hastalıktır. Ayılamıyorlar. Buyur. Tabii.